Evet arkadaşlar, hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün elektrik alana devam ediyoruz. Yüklü iletken kürenin elektrik alanını bugün beraber işleyeceğiz. Bir küremiz var. Yarıçapı R olan. Küre üzerinde bir K noktası var ve kürenin dışarısında bir L noktası var. Merkezi de O. Q yüklü kürenin D uzaklığındaki elektrik alan şiddeti. D uzaklığı diyor ama D uzaklığının nerede olduğunu vermiyor. 3 farklı durum olabilir. Noktalardan alacağınız gibi. Bir R'den yani yarıçaptan küçük olabilir. Yarıçapı şurası. Yani şuralarda bir yerde şurası olabilir. Şöyle gösterelim. Şurası D olabilir. Böyle olursa ne olur? D eşittir R olur. Yani küre üzerinde. Yani nerede? Yani K noktasında. K noktası. Üst tarafı bir daha söyleyelim. R'den küçük ise ne olacak? Kürenin içerisinde. Yani küre içinde diyebiliriz. Eğer R yarıçapı eşit olursa eğer K noktasında, eğer D yarıçaptan büyük ise de ne olur? Kürenin dışarısında bir noktada olur. Yani otomatikman L noktası diyebiliriz. L noktası ya da küre dışı diyebiliriz. Şimdi kürenin içerisinde çok önemli şurası. Yüklü iletken kürenin elektrik alanını bulurken eğer küre içerisinde verildiyse eğer elektrik alan çok önemli. Elektrik alan her zaman sıfır olur. Yani kürenin içerisinde bir elektrik alan söz konusu değil. Önceki videodan hatırlarsanız elektrik alanı önce bir şey yapalım, ondan sonra K noktasına geleceğim. Elektrik alan neydi? E ile gösteriliyordu. Neydi? K çarpı Q bölü D'nin karesiydi elektrik alan. İçerisinde, küre içerisinde olduğu için D'lik bir alan söz konusu değil. O yüzden elektrik alanım ne olacak? Küre içerisinde her zaman sıfır olur. Elektrik alan olmaz. Peki D eşittir R olduğu zaman yani K noktası yani küre yüzeyi. Şöyle altına parantez içerisinde küre yüzeyi olursa, ne olacak? Benim için şimdi D yerine o zaman ben neyi alabilirim? Direkt yarıçapını, yani kürenin yarıçapını alabilirim. Şuradaki formülde de anlayacağınız gibi. O zaman elektrik alan ne olur? Belli bir elektrik alan olacak ve bu ne olacak? K çarpı Q bölü ne olacak? Artık D'de onun yerine R'yi almıştık. R'nin karesi olur. Küre yüzeyinde. Daha sonra L noktasına yani kürenin dışına D büyüktür R ise ne olacak? Kürenin dışında herhangi bir nokta, yani illa L olması önemli değil. Şurası da olur, burası da olur, burası da olur, burası da olur. Sembolik olarak biz L diyoruz ona. Küre dışarısında, küre dışında çok önemli burası da. Elektrik alan ne olur? K çarpı Q bölü, bu sefer D uzaklığı olduğu için R'yi almıyorsun. Yani şurası D olmuş oluyor. Artık neyi kullanıyorsun? D'nin karesini burada kullanıyoruz. Kürenin dışarısında herhangi bir noktada.
Dikkat ederseniz kürenin içerisinde sıfırdı. Peki küre yüzeyi ile kürenin dışındaki herhangi bir nokta arasındaki ilişkiyi sorarsa bana hangisi daha büyük? Küre yüzeyinde mi daha büyük yoksa kürenin dışında mı daha büyük? Elektrik alan, iletken kürenin elektrik alanını bulurken kürenin yüzeyinde elektrik alan maksimum olur. Yani küre yüzeyi daha büyük olur kürenin dışında. Uzaklaştıkça elektrik alanımız ne olur? Azalır. Neden? Çünkü formülde hatırla, E eşittir K çarpı Q bölü D'nin karesi. K ne? Sabit. Q ne? Kürenin yükü olduğu için Q da sabit. D arttığı zaman, D artarsa elektrik alan ne olur? Ters orantılı olduğu için elektrik alan azalır. Şimdi şurada bir grafiğimiz var. Grafik üzerinden rahatlıkla bunu anlayabiliriz. Korkunç bir grafiğe benziyor ama değil. Şimdi grafiğimiz ne grafiği? Elektrik alan ve uzaklık. Uzaklığın elektrik alana bağlı olduğu değişkeni söylüyor. Dikkat ederseniz küre yüzeyi var. Artı yüklük bir küre dedik. Kürenin yarıçapı R, yani küreden R kadar uzakta bir nokta, R kadar uzakta bir nokta. Dikkat ederseniz şuralarda herhangi bir grafik, yani şu aralıkta grafik herhangi bir yere ulaşmıyor. Yani grafik şuradan başlıyor ya da şuradan başlıyor diyebiliriz. Aynı şekilde simetri olduğu için burayı da söyleyebiliriz. Yani küre yüzeyinde, kürenin içerisinde şurayı alırsam eğer ve elektrik alan çizgisine baktığın zaman kesişme yok. Herhangi bir kesişme yok. Elektrik alan nereden başlıyor? Küre yüzeyinden başlıyor. Aynı şekilde küre yüzeyinden şunları aşağı doğru indirecek olursak aşağı doğru indirdim. Küre yüzeyinde belli bir elektrik alan var ve bu elektrik alan küreden uzaklaştıkça, dikkat et, uzaklık arttıkça, yani bu tarafa doğru uzaklık arttıkça uzaklık şuradan artıyor, arttı, arttı, arttı. Elektrik alanımız ne oluyor? Giderek azalıyor ve daha sonra sabit bir değere ulaşılıyor, ihmal ediliyor daha doğrusu. Yani küre yüzeyinde şunu kısaca söyleyebilirim. Küre yüzeyinde elektrik alan ne olur? Maksimum olur. Önemli. Ve D arttığı zaman, yani küreden uzaklaştığımız zaman E ne olur? Elektrik alan yani azalır. Bunu da çok önemli bir not olarak buraya yazabiliriz. Şimdi geçtim. Kalıp sorularımız var. Kalıp sorular üzerinden konuya devam edelim. Şimdi yük miktarı artı Q olan iletken kürenin O noktası, K noktası, L noktası ve M noktalarında oluşturduğu elektrik alan şiddetleri EO, EK, EL ve EM'dir. Buna göre diyor. Bunlar arasındaki ilişki, büyüklük ilişkisini soruyor bana. Şimdi O noktası nerede? İçeride. Ben biliyorum ki E, O küre içi. Küre içi. K nerede? Bakıyorum K'ya. K da kürenin içerisinde olduğu için o zaman EK da Küre içi olur. Ve bunların elektrik alanı ne olur? Sıfır olur. Elektrik alanı sıfır olur. Yani EO eşittir EK, o da eşittir sıfıra eşit olur. İkisini yaptım. Daha sonra geldim L noktasına. Nerede? Küre yüzeyinde. EL için K sabitimdi. Coulomb sabitimdi hatırla. Q yük miktarı, D uzaklık. Uzaklık olarak ne alacaksın? Küre üzerinde olduğu için 2R'nin karesi ne olur? 4R kare. M noktası için bakıyorum. E, L eşittir K çarpı Q bölü uzaklığım kaç bu sefer? 1, 2, 3 R'nin karesini alıyorum. Ne olur? 9 R kare. Dikkat edersen hangisi daha büyük? K sabit. Hepsinin ortak. K ve Q ortak. Bölü 4 mü daha büyük olur? Bölü 9 mu daha büyük olur? Tabii ki bölü 4 daha büyük olur. Yani sıralamaya koyarsak eğer E, L. L noktasındaki elektrik alan daha büyük. Kimden? Şu M olacak pardon. L noktasındaki elektrik alan yüzeyde olduğu için daha büyük. M noktasındaki uzaklaştıkça elektrik alan küçüleceği için E, M olacak. Ama bundan M'den daha küçük olan var. Kim? Küre içerisindeki noktalar. Yani büyüktür diyorum. E, K eşittir E, O. Ve bu da kime eşitti? Sıfıra eşittir. Böyle bir sıralama yapabiliriz. Yani küre yüzeyindeki elektrik alan maksimum büyük. Sonra giderek küçülüyor. M noktasına geldiği zaman küçülüyor. Yani azalıyor. Ve M'den de daha küçük olan kim vardı? Küre içerisinde elektrik alan sıfır olacağı için K ve O noktasındaki yeri fark etmiyor. İsterse şu küre yüzeyinden 1 milim içeride olsun. Burada da elektrik alan ne olur? Sıfır olur. Ve K de O'ya eşit olur. Bu da sıfıra eşit olur. Bu şekilde bir sıralama söz konusu olabilir. Geçtim bir başka kalıp soruya. Yük miktarı eksi Q olan şekildeki iletken kürenin K ve L noktalarında oluşturduğu elektrik alan şiddetleri oranı. Oran istiyor benden. Şimdi K noktasına bakıyorum. Nerede? Yüzeyde. Uzaklık olarak R'yi alabilirim. L noktasına bakıyorum. Nerede? Kürenin dışında. O zaman uzaklık olarak neyi alabilirim? 3R'yi alabilirim. K için bakıyorum. O zaman E, K dedim. Eşittir. Formülüm neydi? K çarpı eksi Q yüküm bölü uzaklığım R'nin karesi. Hemen altına L için yapıyorum. E, L eşittir. Neydi? Formülüm gene K çarpı yüküm eksi Q bölü uzaklığım peki ne benim? 3R olduğu için 3R'nin karesini alıyorum. Ne yapar o da? 9R kare yapar. Hemen benden oran istediği için ben bunları ne yapıyorum? Taraf tarafa bölüyorum.
K'lar ortak olduğu için sadeleşir. Eksi Q'lar ortak olduğu için sadeleşir. R'ler de sadeleştiği zaman yukarıda ne kalıyor? EK bölü EL diyelim önce. Eşittir. Yukarıda bir şey kalmıyor. Şu yukarıda 1 kalıyor. Aşağıda 1 bölü 9 kaldığı için ters çevirip çarpıyorum. Ne oldu? 9 oldu. Yani EK bölü EL oranım ne oldu? 9 olur. Geçtim bir başka kalıp soruma. X artı 2Q bu sefer yüklü iletken kürenin X ve Y noktalarında oluşturduğu elektrik alan şiddetleri oranını vermiş bu sefer bana. Olduğuna göre diyor D uzaklığı kaç R'dir diyor. Şunu soruyor benden. Şimdi X noktası için yapıyorum. E X eşittir neydi? K çarpı yüküm 2Q ya da artı 2Q fark etmez. Bölü uzaklık olarak nereye alacağım? R'ye alacağım. R'nin karesi. Hemen altına geldim. E, Y için böyle oranlı soruların tamamında şöyle alt alta yazıp oranlarsanız çok daha rahat edersiniz. Eşittir K çarpı yüküm neydi? Artı 2Q bölü. Peki bu sefer uzaklığım ne olacak? R artı D. Çünkü Y noktası burada olduğu için küre merkezine olan uzaklığını alıyoruz her zaman. Bu da çok önemli. R artı D'nin parantez karesi. Ve bunların oranını ben hemen alıyorum. EX bölü EY oranı bana vermişti burada 16 diye. O zaman 16 eşittir. Şimdi sadeleştirecekler gitsin bir. K'lar gitti. Artı 2Q artı 2Q sadeleşti. Burada ne kaldı? 1 bölü R kare kaldı. Burada 1 bölü R artı D'nin karesi kaldı. Alttakini ters çevirip üsttekiyle çarpıyorum. Ne oldu? R artı D'nin parantez karesi bölü ne oldu? R'nin karesi oldu. Kareler var. Ben kareyi sevmiyorum. Kök içerisine alıyorum hemen bunu. Ne oldu? 16 dışarıya çıkar. 4 olarak çıkar. Eşittir. Burada ne çıkar? R artı D'nin parantez karesi olduğu için x'i beraber R artı D olarak çıkar. Bölü aşağıdaki R kare de R olarak dışarıya çıkar. Biliyorsunuz şunun altında gizli 1 vardı. Ben bunları içler dışarı çarpımı yaptım. 4 çarpı R hemen 4R eşittir onu yazdım. 1 çarpı R artı D'yi de yazdım. Benden neyi soruyordu? D uzaklığını soruyordu. D'nin yanında R var. R'yi karşıya attım. Burada D kaldı sadece. O zaman D eşittir ne oldu? 4R'den 1R'yi çıkarttığımız zaman ne olacak? 3R şeklinde bulmuş oluruz. Demek ki D uzaklığı kaç R'ymiş? 3R'ymiş. Bu şekilde ifade edebiliriz. Geçtim başka bir soruya, başka bir kalıp soruya.
Şimdi yükleri artı 16 dışarıdaki iki tane küre var bu sefer. X küresi dış yüzeyde, Y küresi onun içerisinde. Yükleri 16Q ve 4 eksi 4Q olan X ve Y iletken küreleri şekildeki gibi iç içe konulmuştur diyor. Buna göre diyor K, L ve M noktalarında oluşan elektrik alanının büyüklükleri arasındaki ilişkiye. Şimdi farklı bir kalıp soru. Şimdi burada teker teker yapalım. K noktası nerede? Burada. L burada ve M de burada. Şimdi K için hemen yapıyorum. E, K eşittir. K Coulomb sabiti sabitti. Yüküm ne bu sefer? K. Bak kimin üzerinde? Y'nin üzerinde olduğu için Y'nin elektrik alanını alacaksın. Eksi 4Q bölü uzaklığını alacaksın. R. R'nin neyi? Karesi. Hemen geldim L için. E, L. Şimdi burada şu çok önemli. K'yı yazalım önce. Yüküm benim çok önemli burada. Şimdi dikkat ettiğinizden bir tanesi eksi 4Q, bir tanesi artı 16Q. Dış yüzeyde olduğu için hem içerisinde 4Q var hem de 16Q var. Yani eksi 4Q ve 16Q var. Benim elimde kalan yük miktarı ne olur? Şunların farkı olur. Yani 16 artı 16Q olduğu için eksi 4Q olduğu için farkı ne olur? 12Q olur. Bölü. Peki L'nin kürenin merkezine uzaklığı şurası değil mi? 2R. 2R'nin neyi? Karesi 4R kare şeklinde ifade edebiliriz. Sadeleştireyim şunu. E, L ne olacak? Sadeleşirse eğer K çarpı 3Q bölü R'nin karesi şeklinde yazabiliriz. Geldim M'ye. M noktasındaki elektrik alana. K ortak sabit. Ki yine L'de olduğu gibi her zaman iç tarafa doğru işlem yapacağız. M noktasının küre olarak düşünürsek eğer içerisinde kim var? 16Q artı 16Q ve eksi 4Q var. Yani L'deki yük de 12, M'deki yük de 12. 12Q bölü, bu sefer dikkat ederseniz uzaklığımız L'den farklı olan ne var? Uzaklık var. Uzaklığı ne olacak? 1R, 2R ne yaptı? 2 daha 4R yaptı. 4R'nin neyi? Karesi. O da ne yapar? 16R'nin karesi. Bunlar arasındaki ilişkiyi sormuştu benden. Büyüklük ilişkisi. Bakarsan eğer, yani şuradaki bir de şunu söyleyeyim. Eksi ve artının benim için bir şey ifade etmiyor. Yani büyüklük olarak almanıza gerek yok burada. Baktığınız zaman 4 3'ten daha büyüktür. O zaman ne olur? E, K büyüktür. 3 olduğu için E, L o da büyüktür. 12 bölü 16 birden küçük bir değer olur. O zaman o da ne olur? E, M. Yani sıralamamız K büyüktür, L büyüktür, M diyebiliriz. Elektrik alanlarının arasındaki ilişkiyi bu şekilde ifade edebiliriz.
Geçtim bir başka kalıp soruya. Yük miktarları eksi 2Q ve artı Q olan eş merkezli iletken kürelerin K, L ve M noktalarında oluşturduğu elektrik alanları EK, EL ve EM'dir. Buna göre diyor hangileri doğrudur? K büyüktür L diyor. Doğru mudur? M'nin yükü, M'nin elektrik alanı eksi X yönündedir diyor. Bir de EK ile EM zıt yönlüdür diyor. Burada bir önceki videolarımıza döneceğiz. Elektrik alanın yönü bak. Şurada ve şurada yön vermiş bana. Yön neydi? Yön şöyle yapalım. Artıdan ne yapardı? Dışarıya doğruydu hatırla. Eksiden ise içeri doğruydu. Yani artıdan çıkıp eksiye ne oluyordu? Giriyordu. Bunu hatırlıyoruz. Şimdi o zaman EK'ya şu birinci öncüle bakalım. EK'yı şuraya yapalım. EK eşittir. Ne olur? K çarpı Q bölü yarıçapım ne benim? R. R'nin karesi. L için bakalım. L arasındaki ilişkiyi söylediği için. Bir de L için bakalım. K çarpı L yüküm ne sayıdır benim? Dikkat et. Gene iç tarafa doğru işlem yapıyorum. Eksi 2Q artı Q daha ne yapar? Eksi Q yapar. Bölü yarıçapım ne bu sefer benim? 2R'nin karesi ne yapar? 4R kare. Peki kim daha büyüktür? Bakarsan eğer şurada katsayılar yok. 1 diyebilirsin yani katsayısına. Bunun katsayısına 1 bölü 4 diyebilirsin. Mutlak değer olduğu için yine artı ve eksi benim için önemli değil. Yani EK büyüktür. EK büyüktür. EL ifadesi benim için ne olur? Doğru bir ifade olur. Şimdi M'nin elektrik alanının yönüne bakalım. M noktası nerede? Burada dışarıda. Şimdi buna en yakın olan elektrik alan kalıbı yani yüzeyi ne olur? Eksi değil mi? O zaman M'den ne olacak? Eksiye doğru bu elektrik alan çizgileri eksiye doğru girmesi gerekmiyor mu? Şöyle eksiye doğru girmesi gerekiyor. O zaman M nerede? Dışarıda. O zaman M de içeri doğru. Bunun amacı ne yapmak? İçeri girmek. Eksi olduğu için. Dış kabuk eksi olduğu için eksiden içeri girmeye çalışacaklar. O zaman M'nin yönü ne olur? İçeri doğru. Dikkat edersen şurada yönleri vermiş bana. Bu taraf neydi? Eksi x vermiş. Yönü eksi x'tir. Doğru diyebilirim. Şimdi K ile M zıt yönlüdür. M'nin yönünü buldum bir kere ben. M bu tarafa doğruydu. Neydi? Eksi x yönüydü. K'ya bakıyorum. K nerede? Dış kabukta. Yani artı yükte değil mi? Artıdan ne yapardı? Dışarı çıkardı. Hatırla. Artıdan dışarıya çıkıyor. Yani K'dan sağa doğru yani artı x'e doğru. K'dan bu tarafa doğru yani artı x'e doğru gidiyor. K bu tarafa doğru gidiyor. M bu tarafa doğru gidiyor. Ne olur yönleri? Zıt yönlü olur. Bu da doğruydu. Yani hangileri doğrudur? 1, 2 ve 3. öncülerin 3'ü de doğrudur diyebilirim. Çok önemli, artıdan eksiye doğru unutmayın. Artıdan çıkar, eksiden içeriye girer.
Şimdi geldim bununla ilgili söylediğimizle ilgili soruya. Eş merkezli KL, K ve L eş merkezli ve MN, M ve N de eş merkezli. İletken kürelerinin çevrelerinde oluşan elektrik alan çizgileri şekildeki gibidir diyor. Yönleri verilmiş bana, belli olsun diye kırmızıyla çizdim. Buna göre diyor K, L ve M ve N'nin yük işaretleri nasıldır? Yani artı mıdır, eksi midir? Şimdi şuraya yazalım önce. K, L, M ve N. Şimdi K'ya bakıyorum. K yüzeyi, dış kabuğu. Dış kabuktan ne tarafa doğru gitmiş? Dışarı çıkmış. Bak dikkat ederseniz okların yönleri her zaman dışarıya doğru. K kabuğundan. Dışarı doğru kimden dışarı çıkardı? Artıdan dışarı çıkardı. O zaman K'nın yükü ne olur? Artı olur. L'ye bakıyorsun. İçeri doğru bak. Devamlı ne yapmış? İçeri doğru bir ok hareketi söz konusu. O zaman kime girerdi? Eksi yüke girerdi. O zaman L'nin yükü ne olacak? Eksi işaretli olacak. Şu tarafa bakıyorum. Geldim M'ye. M kabuğuna bakıyorum. Dış kabuk. Dış kabuktan ne yapmış? Yükler elektrik alan çizgileri içeri doğru. İçeri doğru girmeye çalışıyor. Bu da o zaman yükü ne olur? Eksi yüklü olur. Aynı şekilde N'ye baktığımız zaman kolaylıkla görebiliyoruz artık. Dışarıya doğru çıkmış. O zaman N'nin yükü ne olacak? Artı yüklü diyebilirim. Bu şekilde artı, eksi, eksi, artı, yani K ve N artı, L ve M de eksi yüklü diyebiliriz. Şimdi geldim başka bir soruya. İç içe geçmiş X ve Y iletken kürelerinin K ve L noktalarında oluşturduğu elektrik alan şiddetleri oranı. Yani EK bölü EL. K burada yine, L burada. Şimdi EK bölü EL. Önce K'ya bakalım. Artık rahatlıkla çözebiliriz soruları. E, K eşittir. Formülüm neydi? K çarpı. K nerede? Şurada olduğu için ben iç tarafa bakıyorum. Yine yük olarak neyi alacağım? Eksi 4Q'yu alacağım. Bölü merkeze uzaklığı, K'nın merkeze uzaklığı R. R'nin neyi? Karesi. Hemen alt tarafa oran istediği için E, L dedim. K'yı yazdım. L nerede peki? Burada. İçerisinde kim var? Artı 2Q var. Bir de kim var? Eksi 4Q var. Benim net yüküm ne olur peki? Eksi 2Q diyebilirim. Bölü. Uzaklığım peki ne olur? Merkeze, çekirdeğe uzaklığım 2R olduğu için 2R'nin neyi? Karesi ne yapar? 4R kare diyebilirim. Benden oran istediği için yine ben bunları ne yaparım? Taraf tarafa rahatlıkla bölebilirim. Geldim E, K bölü E, L dedim buraya. Sadeleştirecekler gitsin. K'lar gitti. Q'lar gitti. R kareler gitti. Yukarıda ne kaldı? Eksi 4. Eksi 4 çarpı. Niye çarpı? Ters çevirip çarpacağım. Aşağıda hatta şu da gitsin.
2 kaldı. Eksi 2 hatta. Ters çevirip çarptığımız zaman eksi 2 ile çarptığımız zaman ne olacak? Eksi 4 çarpı eksi 2 ifadesi ne olur? 8 olur. K bölü L oranı şuraya düzgün yazalım. EK bölü EL oranı ne yapar? 8 olur. Evet, soru kalıplarımız bu kadardı. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.